Evet çocuklar, şimdi öz bakım becerilerimizi geliştirmek için sizinle bir giyinme oyunu oynayacağız. Ee, burada evde oynayacağınız kişilerin sayısı kadar kıyafeti ortaya yığıyorsunuz. Ben buraya bir gömlek, bir hırka, bir de şapka koydum. Herkes için birer tane. Siz bunu eldiven, çorap, e, pandif gibi, atkı, eldiven gibi farklı şeylerle çoğaltabilirsiniz bu kıyafetleri. Şimdi ilk önce başla dediğimde ilk giyinen ben hazırım dediğinde yarışmayı kazanmış olacak. Daha başlamıyoruz. Bekliyorsunuz.
Bir.
Bir, iki, üç, başla. Evet. Önce gömlekler giyiliyor.
Durun be.
Evet.
Neden biraz?
Evet. Sonra hırkalar giyiliyor. Evet. Tabii düzgün bir şekilde giymemiz lazım.
Ya hepsi minik miydi? En baştan söyleseydim ki.
Evet.
Ya ben doğru giyiniyorum.
Mesakuru.
Ya zor.
Evet.
En sevdiğim Mesakuru ilkokul hem de.
Ya giyinemiyor bunlar be.
Evet bakalım.
Ben bunu giyerim ki.
Şimdi ters giyinmiş.
Bu kendiminki.
Evet. <laughs> Önce kim giyinecek bakalım.
Mesakuru ilkokulu.
Evet, senin bir kolun girmedi Elif.
Ya, ya ama girmiyor.
Evet. Hırkalar giyildikten sonra en son şapkalar takılıyor.
Ya ben yapamıyorum. Ben kaybettim. Ben hazırım.
Evet. Evet, Zeynep hazır.
Ya, ya.
Zeynep birlikte Elif ikinci evde oynuyorsunuz bu oyunu.
Hazırım.
Hoşçakalın.